Herkese iyi akşamlar. Bugün güzel iki tane yorum sorusu olacak. Bunun içerisinde biri türeve yakın olacak. Birisi de direkt limitin birebir yorum sorusu olacak. Bunları biliyorsunuz ama en azından bir defa da ben hatırlatmış olayım. Kıymetli gençler, bunlarla ilgili bakarsınız soru geldiğinde aman ha tökezlemeyin. Çünkü yorum soruları birazcık daha böyle nedir? Zorlayıcıdır, kafayı yorar. Dolayısıyla ne kadar fazla görürseniz, ne kadar fazla yorum işte kabiliyetiniz artarsa sorularda çok rahat edeceksiniz. Manevralar yapacaksınız. İşte onlardan bir tanesi gelsin, başlayalım. Bir fonksiyonun limitiyle alakalı, ardından sürekliliğiyle alakalı, ardından türeviyle alakalı, sürekli olan fonksiyonun türeviyle alakalı neler bilmelisiniz? Daima doğrudur sorusu. Şimdi öncelikli olarak limitle alakalı şu olayı biliyorsun. Diyor ki bir fonksiyonun limiti olduğu her noktada sürekli olmayabilir. Doğru mu? Hatırlayalım. Limit fonksiyonu ile alakalı şöyle demiyor muyduk? Limit x giderken a'ya sağdan yaklaşan değer eğer böyle verilirse aynı zamanda bunun ikincisi limit x giderken a'ya soldan yaklaşan değere ve bunun üçüncüsü olan f'de a değeri olduğu anda bu ifadenin sürekli olduğunu söylüyorduk. Bakın üç tanesi eşit olursa sürekli, iki tanesi eşit olduğunda limitli. Üçüncüsü olmazsa sürekli değil. Başlayalım. Bu fonksiyonun limiti olduğu her noktada sürekli olmayabilir. Şimdi demek istediği şeyi hemen altını çizelim. Diyor ki bu fonksiyonun limiti olduğu her nokta, yani kesinlikle şu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Sürekli olmayabilir. Yani demek istediğini biliyor musun? Üçüncü eşit de olabilir, eşit olmayabilir. Evet doğru. Üçüncü eşit olursa süreklidir. Üçüncü eşit olmazsa sürekli değildir. Ama limitli olabilmesi için mecburen bu ikisi eşit olmak zorunda. Hemen ne diyoruz? Bir fonksiyonun limiti varsa diğer noktada, yani her nokta içerisinde sürekli olabilir, olmayabilir. Evet doğrudur. Şimdi bir fonksiyonun sürekli olduğu her noktada, yani şunu söylüyor. Eğer diyor bu fonksiyonun diyor üç tanesi de diyor birbirine eşit ise bu fonksiyonun geriye kalan iki tanesi eşittir. E üç tanesi eşit olan bir şeyin iki tanesi zaten eşittir. üç tanesi eşit olan bir fonksiyonun şu ikisi birbirine zaten eşittir. Böyle yorumlayabilirsiniz. Yani ben şöyle söylüyorum aslında derslerde. Diyorum ki iki tanesi eşit olanın üçüncüsü eşit olmayabilir. Ama üç tanesi eşit olanın ikincisi, iki tanesi kesinlikle eşittir yorumunu yaparız. Bir fonksiyonun sürekli olduğu her noktada türevi var mıdır? Şöyle hemen düşünelim. Der ki kural, bakın size bir tane hemen ne olsun e, kodlama diyelim. Bunu aslında söylemiştim ama bir daha hatırlatalım. Turkcell Süper Lig bu tarafa doğru her zaman doğrudur. Bu tarafa doğru kesinlik içerir. Unutmayınız. Bir fonksiyon türevli ise kesin sürekli, sürekli ise kesin limitli. Ama diğer tarafa doğru, yani tersi istikameti düşünecek olursanız burası da kesinlik değil, olabilir içerir. Yani ifade kesin değildir. Unutma. Bir fonksiyon sürekli ise türevlidir. Hayır, kesin değil. İspatını yapacağız.
Bir fonksiyon sürekli olduğu her noktada türev vardır. Hayır değildir. Nedenini göstereceğim. Peki bir fonksiyon türevli olduğu tüm noktalarda sürekli olmayabilir demiş. Türevli ise her noktada ne olmak zorunda? Sürekli olmak zorunda. Dolayısıyla olmayabilir cümlesi de yanlış. Cevabımız bir iki. Peki üç dörde bir garanti verebilir misiniz hocam? Verebilirim tabii ki. üç için özellikle söylüyorum. Fonksiyonumuz için mesela bir mutlak değer sorusu. Görselde anlatalım bunu isterseniz. Bir mutlak değerin sivri uç olduğunu biliyorsun değil mi? Şurası herhangi bir fonksiyonun mutlak değeri olsun. Hatta değer olarak mutlak içerisinde x eksi bir gibi bir fonksiyon çizmiş olalım. Bir noktasında sürekli olduğunu gördün. Kopma yok, kırılma yok vesaire yok. Peki bir noktasında sürekli olmasına rağmen bu noktada türevi var mı? Hayır yok. Çünkü sivri uçlarda türev yoktu ya da sağdan soldan türevden düşünebilirsin. Bu ifadeyi dolayısıyla elemiş oldum. Bu noktada diyor her noktada veya fark etmez bir noktada türevli olduğu her noktanın sürekli olmayabileceğinden bahsediyor. E şimdi biz neyi anlatıyoruz? Hatırlarsanız türevi anlatırken hocalarınız kesin bahsetmiştir. Onu da söyleyeyim. Der ki bir fonksiyon türevli ise bu ifade her zaman söylenen bir cümledir. Sürekli olmak zorundadır. Çünkü o noktada sürekli olmadığı zaman sağdaki değeri soldaki değerini zaten eşit olmayacaktır. Sağdaki değerini soldaki değerine eşit olmadığında da bu fonksiyonun türev değerini ne yapamazsınız? Bulamazsınız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Türev anlatırken birincisi süreklilikle alakalı sağ limit sol limit eşit olmalı. İkincisi de sağ türev sol türeve eşit olmalı. Dolayısıyla süreklilikle alakalı kısımdan fonksiyonun sürekli olmamasının ihtimali yoktur. Şunu da unutmayınız. Bu kodlama aklınızda bulunsun. Turkcell Süper Lig kesindir. Lig, Süper, Turkcell neyse ne, ne oluyorsa işte buna göre olan da olabilir dersiniz, kesin değildir. Peki bugünlük buraya kadar olsun bu birinci soru için. Hadi gelelim ikinciye. İkincide de bunu gördünüz çünkü ÖSYM sordu bunu. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Limit değeri verilmiş m gibi bir değere. Buna göre f'de bir bölü g'de birin bire eşit olduğu falanlar filanlar. Neyse geçiyorum burayı. Şimdi fonksiyonun limitinin eşit olduğu yerlerde, limitinin eşit olduğu yerlerde fonksiyonların eşit olma zorunluluğu olmayacağını biraz önce söyledik. Niye hocam? Çünkü limit x giderken bire sağdan değere eşit olmalı. Limit x giderken bire soldan değere, bir dediği için burayı bir alıyoruz. bire soldan değere. Bu fonksiyon eşit olduğunda, limit değerleri eşit olduğunda buranın limiti var diyorduk. Peki üçüncü f'te birin eşit olma zorunluluğu var mı? Hayır yok. Olabilir, olmayabilir. İhtimaldir bu. Dolayısıyla her zaman sorusunda olabilir, olmayabilir kısmını eliyorum. Bu ifadeyi isterseniz görsel olarak anlatayım. Mesela bir fonksiyon çizecek olursak fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyon olsun. Sağdan da soldan da bire gitsin ama f'te bir değerinin bire gitmediğini görünüz. Sağdan gitsin, şuradaki değerim açık olsun. Soldan gitsin, şuradaki bir değerimiz. Bir de isterseniz bire göndermiş olalım bu ifadeyi. Peki f'te bir değeri ikiye gidebilir mi? Evet gidebilir. Bakın gördünüz mü? Bu gibi. Bir tane de kırmızıyla çizeyim isterseniz.
Bu f olsun, şu g olsun şimdi çizeceğimde. G içinde g fonksiyonumuz sağdan da soldan da bire gitsin g fonksiyonumuz. Sonuç itibariyle eşit olsun. Fakat g'de bir değerini ben üç gibi bir noktaya gönderebilirim. Yani eşit olmak zorunda değil. Eşit olmadığında içler dışlar çarpımı f bir eşittir g bire denk gelecektir. Dolayısıyla bunun her zaman olmayacağını gördünüz. Şimdi kural şunu söyler. Toplama çıkarmalarda limit değerlerini ayrı ayrı yazabilirsin. Yani limit x giderken bire bu ifade f'de bir eksi limit x giderken bire g'de bir değeri. Bu ifadeyi çıkardığımız zaman şurayı isterseniz bir temize çekelim. Şöyle ifadeleri e, çıkardığımız zaman ne kalıyor bizde? F'de birin de m'ye gittiği, G'de birin de limit olarak m'ye gittiğini bildiğin anda birden bir çıkar. Dolayısıyla bu sıfır, bu garantidir. He, buraya geldik. Bunu da yine hocalarımız şöyle demiştir. Der ki fonksiyonun payda kısmında eğer sıfır yapan değer varsa bu fonksiyonun daima sonuç olarak bir reel sayıya gitmesi mümkün değildir. Yani kesinlik kısmına mümkün değildir. Olmaya da bilir. Örnek verelim mi? Şöyle ki var olan ifadede örnek verecek. Limit x giderken bir gibi bir ifadeye paydanın sıfırından bahsediyorum. Tamam mı? Burada bir mantık anlatayım, ondan sonra sonuca geçeceğim. bir bölü x eksi bir. Böyle bir soruda paydamız sıfır olduğunda sağdan soldan yaklaşmam gerekiyor. Bakın unutmayın. Sağdan soldan yaklaşmam gerektiği için bu ifadeye sağdan yaklaşırsam sıfıra sağdan yaklaşır. Bunun sonucu artı sonsuza gider. Sıfıra şurası için bire soldan yaklaştığımda sıfıra soldan yaklaşacaktır. Burası da eksi sonsuza gidecektir. Görselde diğer sorularda anlatacağım. Bunda da böyle anlatmış olalım. Her türlü soru yöntemi olsun en azından bunu da görmüş olun. O halde paydayı sıfır yapan değerlerde sonucun limitinin olmadığını gördünüz. Bunu unutmayın. Peki hocam ama bu ikisinde de limit aynı yere gidiyor. Tamam gitsin. Bazı sorularda bunu m verir, bazı sorularda bunu n verir. Bunun da olamayacağını görmüş ol. M bölü n demek değildir. Şimdi ikisi de aynı noktaya giderse ikisini de sıfır yapabilecek bir fonksiyon düşünelim. Limit x giderken bire. Şu ifadeyi x eksi bir bölü x eksi bir olsun. Yani bu ifadeyi bir verdiğimde sıfıra giden bir f değeri, bir verdiğimde sıfıra giden bir g değeri. Ne yapıyorduk sıfır bölü sıfırda? Sadeleştiriyorduk. Sadeleştirdim, bir yaptı. E hocam zaten adam bir demiş, doğru değil mi? Değil tabii ki. Neden hemen açıklayalım. İlla f'teki x değerim x eksi bir olmak zorunda değil. Bakınız ben buradaki x, f'te x değerini iki çarpı x eksi bir, paydadakini x eksi bir olarak bıraksam yine ikisi sıfıra gittiğini görün. bir verdiğimde sıfıra gider, m sıfır olabilir. bir verdiğimde sıfıra gider, m sıfır olabilir. Yani eşitliği bozmuyorum. Ama sıfır bölü sıfırdan dolayı bunlar sadeleştiğinde limit değeri kaça gider? ikiye gider. Yani katsayı değiştikçe limit değerinin değişeceğini görün. Şunu yorumlayacaksın. Paydada sıfır olma ihtimali varsa sonucun bir reel sayıya gitme ihtimali her zaman doğru mudur? Hayır değildir. Olabilir dersiniz. Onun da sebebi bu. Yani burayı ben üç çarpı x eksi bir yazarım. Burayı iki çarpı x eksi bir yazarım. üç bölü iki gibi bir rasyonel sayıya gidebilir. Mantık olarak bu olacaktır. O halde bunun da cevabı her zaman sorusunda Bursa diyeceksin kıymetli genç kardeşim.
Şimdi gelelim e, bununla alakalı yorum sorularında, yani önümüzdeki sorularda yine benzerleri çözeceğiz. Ama tabii ki ÖSYM her zaman yorum sormuyor. Yorum en zor olan kısmı oluyor. Dolayısıyla işlemli sorular da gelecektir. E, kalan otuz sekiz gün içerisinde elimizden geldiğince size bir soru kadar faydamız dahi olsa ne mutlu bize diyeceğiz. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.